Ali İmran iki yüz Kırık Meal. Ya eyyühellezine, ey o kimseler ki amenu, iman ettiler, isbiru, sabredin, yani dini mübin İslam'ın emirlerini tutmak ve yasaklarından sakınmak hususunda sebat gösterin daha. Ve sabiru, sabır yarışı edin, yani harbin zorluklarına Allah'ın düşmanlarından daha ziyade siz sabredin daha. Ve rabitu, ribat yapın, yani düşmanlarınızdan daha ziyade harbe hazırlıklı ve uyanık bulunarak atlarınızı bağlı beklettiğiniz halde tehlikeli yerlerde nöbet tutun. Vettaku, ve sakının kimden? Allah'e, Allah'tan. Leallekum, ta ki siz tuflihun, felaha erersiniz. Ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu vettakullâhe leallekum tuflihun. Ey iman edenler, sabredin. Düşmanlarınızla sabır yarışı edin. Onlara galip gelin. Sınırlarda nöbet bekleşin ve Allah'a muhalefetten sakının ki felaha, kurtuluşa eresiniz.